Evet arkadaşlar, Kuti TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bebek giydirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bu şekilde kızıl saçlı bir bebeğimizi giydireceğiz bugün. Bu şekilde. Çok tatlı bir bebeğimiz. Adını da karar veremedik çünkü siz yorumlara adını yazmamışsınız. Bakın bu şekilde de birleşik halde bir kısa kollu yeşil çizgili tişörtü ve kahverengi renkli şortu var. Ve turuncu ayakkabıları var. Hemen o zaman giydirmeye başlayalım.
Do you love the rain? Does it make you dance when you're drunk with your friends at a party? What's your favorite song? Does it make you dance? Do you think of me? When you close your eyes, tell me, what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or
Ayakkabılarını giydiriyorum.
I'm gonna love you. Do you miss the road that you grew up on? Did you get your middle name from your grandma? When you think about you forever now, do you think of me? When you close your eyes, tell me, what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend 10,000.
Evet, hemen bebeğimizin saçını bağlamak için tokalar alacağım. Lastik tokalar bir tane. Bebeğimizin ayakkabısıyla uyumlu olsun. Kırmızı renk aldım.
But I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you.
Evet.
I'm gonna love you. Ooh, want the good and the bad, everything in between. Ooh, gotta cure my curiosity. Oh yeah, I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours.
And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours rest of my life, I'm gonna love you.
Hello.
I'm gonna love you.
Evet, bu şekilde güzel bir bebeğimiz oldu. Selam. Hello, nasılsın? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kutu TV'de kalın. Abone olmayı da unutmayın.